Teşekkürler.
Rica ederim.
Hadi mama.
Είσαι κούκλα.
Efaristo mama. Baba? Sen neden bizim arabayla gelmedin?
Yok kızım. Ne biz yakışırız böyle pahalı arabalara, ne de onlar bizim altımıza yakışır. Biz böyle devletin bize verdiği arabalarla iyiyiz.
Manula, αυτό είναι το σχολείο μου.
Το ξέρω.
Εσύ με παρατολούσες μπροστά την πόρτα. Έτσι δεν είναι; Το ήξερα. Ben sana dememiş miydim annem beni her yerde izliyor diye?
Aferin benim akıllı bıdık, cadılar cadısı kızıma.
Καλό μάθημα, κόρη μου.
Efaristo mama.
İyi dersler kızım.
Teşekkürler babacığım.
Kız dur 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 dur. Az kalsın ben senin yanına koruma vermeyi unutuyordum.
Koruma derken?
Engin.
Aa, Engin benim korumam olacak.
Hey Engin sen koruman olacak. Ne oluyor bu ne bu? He? Bana bak ulan çakma Memoli.
Buyurun başkomiserim.
Bir saniye bile Sofya'nın yanından ayrılmayacaksın. Derste bile yanında oturacaksın.
Baş üstüne başkomiserim.
Yanlış bir hareketini görürsem beynini kırarım. Neymiş?
Beynimi kırarsınız başkomiserim.
Hareketle.
Beynimi kırarsınız başkomiserim.
Ha, aferin. Hadi bakayım iyi dersler. İyi görevler.
Sağ olun başkomiserim.
Ne oldu kız çiğit? Ne sırtıyorsun pişmiş kelle gibi?
Çok mutlu oldum birden.
Niye?
Hayatımda ilk kez annemle babam beni birlikte okula bırakıyorlar. Hayatımda ilk kez kendimi bir ailenin içinde gibi hissettim. Adios mama. Adios papa.
Adiyo.
Papa ne kız? Papa değil baba. Papa mapa bozar bizi. Hadi hadi. İyi dersler hadi. Ben de mesaiye geç kalmayayım. Görev beklemez. Biliyorsun. Akşam görüşürüz.
Yavuz. Bugün istem birkaç saat izin alamaz mısın?
İzin?
Hı hı.
Ne için?
Belki diyorum birlikte bir kahvaltı ederiz. Eski günlerdeki gibi. Seninle en son yemek yediğimiz yeri hatırlıyor musun?
Hatırlamaz olur muyum?
Beni yine oraya götürsene.